Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray, yeni sezon için transfer çalışmalarına hız verdi. Sarı-kırmızılı yönetim, UEFA Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılım avantajını kullanarak kadrosunu dünyaca ünlü bir yıldızla güçlendirmek için harekete geçti. Bayern Münih'in süperstarı Galatasaray'ın transfer hedeflerinden biri haline geldi. Son haftalarda Bayern Münih'te ilk 11'deki yerini kaybeden ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Sane için Galatasaray yönetimi yoğun mesai harcıyor. Bonservissiz olarak kadroya katılabilecek olması, Sarı-Kırmızılıların bu transferde daha istekli olmasını sağladı. Galatasaray'dan Sane için dev teklif. Galatasaray, Sane'yi bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katma fırsatını kaçırmak istemiyor. Sarı-kırmızılı yönetim, Alman yıldız için imza parası ödemeye ve bu miktarı sözleşme süresine yayarak ödeme yapmaya hazırlanıyor. Sane'nin Şampiyonlar Ligi'nde ortaya koyacağı performans ve kazandıracağı puanlarla bu paranın kısa sürede çıkartılabileceği hesaplanıyor. Galatasaray yönetimi, bu transfer için İtalyan menajer Gardi'ye tam yetki verdi ve Bayern Münih ile temasları hızlandırdı. Daha önce Zaha için yapılan yüksek maaşlı teklifin bir benzerinin Sane için de sunulacağı belirtiliyor. Çeşitli bonuslarla birlikte oyuncuya yıllık 9 milyon euroyu bulan bir sözleşme önerilecek. Sarı-kırmızılılar, devre arasında da Sane ile ilgilenmiş, ancak Bayern Münih sezon bitmeden oyuncusunu bırakmayı kabul etmemişti. Ancak bu kez Galatasaray'ın elinin çok daha güçlü olduğu ve anlaşmanın sezon sonunda resmileşebileceği ifade ediliyor. Şimdi gözler Bayern Münih'in Sane konusunda nasıl bir karar vereceğine ve Galatasaray'ın bu transferi nasıl sonuçlandıracağına çevrildi.